Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizinle arkadaşlar okul öncesi tarih eğitimi dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar, son dersimizde sizinle kısaca bu eğitimi verdiğimiz zaman çocuklarımız geleceğe nasıl hazırlanmış olacak? Bu eğitimin geleceğe dönük katkıları nasıl olacak? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar zaten buradaki anlatmış olduğumuz şeyler sizin bir önceki derslerimizden mantıken yola çıktığınız, mantıken ulaşabileceğiniz noktalar. Ama şöyle kısaca bir genel hatlarıyla yine bahsetmiş olalım istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu nedir? Meraktır. Çocuklar arkadaşlar bir şey öğrendiği için yeni şeyleri ne yapacak? Daha fazla merak edecek, daha fazla irdeleyecek, daha fazla belki geçmişe gitmek isteyecek, daha fazla özelliğini öğrenmek isteyecek. Bundan ötürü çocukların biz merak duygusunu sürekli geliştireceğiz arkadaşlar. Ve biz arkadaşlar çocuklara ne yapacağız? Aidiyet duygusunu kazandırdığımız için arkadaşlar çocuk kendisinin kökenlerinin farkında olacak. Kendi kimliğinin, kendi benliğinin arkadaşlar neyinde olacak? Farkında olacak arkadaşlar. Buradaki benlikten kastımız ne olmadığını biliyoruz arkadaşlar biz. Karakter gelişimi değil. Buradaki benlikten kastımız arkadaşlar nedir? Çocuğun ait olduğu toplum, çocuğun ait olduğu toplumsal yapı, çocuğun ait olduğu aile, bunun farkında olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar çocuk ne yapabilecek arkadaşlar? Problem çözme yeteneği gelişecek arkadaşlar. Neden? Biz tarihi olayları verirken çocuklara ne yapacağız arkadaşlar? Sürekli bunları herhangi bir etkinlikte ne yapıyoruz? Bütünleştiriyoruz. Ve sürekli çocuklara bu tarihi bir olayı ya da tarihi bir nesneyi verirken sürekli sorularla ne yapıyoruz? Bunu açıyoruz. Böyle olduğu zaman çocuğun ne yapmış olmalı? Hangi becerisini geliştiriyoruz arkadaşlar? Problem çözme becerisini geliştiriyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar çocukların ne olacak arkadaşlar? Gelecek vizyonu olacak. Çocuk önceyi fark edecek, şimdiyi fark edecek ve çocuk ne yapacak arkadaşlar? Geleceği fark edecek. Gelecekte neler olacağına dair çocuk ne yapmaya başlayacak arkadaşlar bir süre sonrasında? Varsayımlarda bulunmaya başlayacak. Bu kendisinin yaşlılığı da olabilir arkadaşlar. Bir teknolojik aletin ya da bir kullandığı başka bir nesnenin ilerideki farklı bir şekilde gelişmişliği de olabilir. Bu tam arkadaşlar çocuğun ilgi alanı. Çocuğa bizim vermiş olduğumuz uyaranlara bağlı olaraktan değişir. Ama çocuk genel olarak ne kazanmış olacak bu dönemde? Yine gelecek vizyonu kazanmış olacak arkadaşlar. Ve bu da ileride soyut işlemler dönemine geçtiği zaman arkadaşlar çocuğun vardama ve yordama yeteneklerinde ne yapmış olacak? Çok rahat bir şekilde bunları kullanabilmesine, bunları geliştirebilmesine olanak sağlamış olacak arkadaşlar. Aynı zamanda bu dönemdeki çocuklar arkadaşlar kendi önceki yaşayan insanların durumlarında olsaydı diye düşündürdüğümüz zaman, bununla alakalı problem verdiğimiz zaman çocuklar problem çözmenin yanı sıra arkadaşlar o dönemdeki insanların duygularını anlayacaklar, değil mi? Böylelikle çocuklar ne yapmış olacak arkadaşlar? Empati duygularını geliştirmiş olacaklar. Çocuklar kendi duygularının farkına varmış olacaklar. Çocuklar karşısındaki kişinin duygularına farkına varmış olacaklar. Çocuklar karşısındaki insanların ya da farklı diğer insanların farklı duygular hissedebildiğinin farkına varacaklar arkadaşlar. Ve bunlardan ayrı olarak da arkadaşlar çocuklar ne yapmış olacaklar? Biz tarih eğitimi verirken çocukların içerisinden gelen herhangi bir şekilde duyguyu deneyimleme hissi varsa da arkadaşlar bu duyguyu çocuk ne yapmış olacak? Deneyimleyecek. Ve çocuk bu duyguyu deneyimlerken arkadaşlar güç, kontrol, sosyal hiyerarşi gibi bunları yıkıcı bir şekilde değil, yapıcı bir şekilde deneyimleyecek arkadaşlar. Ve böylelikle sağlıklı bir şekilde gelişimine devam edecek arkadaşlar. Bu eğitimimiz buraya kadardı. Umarım sizin için faydalı bir etkinlik olmuştur, faydalı bir eğitim olmuştur. Siz arkadaşlar yorumlarda ya da mevzuyayın@gmail.com adresinde ya da @muratkacar1303 Instagram adresinden bana bu konudaki görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular, sorunlar varsa bu konuda yazabilirsiniz arkadaşlar. Faydalı olabildiysem ve ileride faydalı olabileceksem bundan çok fazla mutluluk duyarım. Bir sonraki eğitimlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.